Herkese merhaba. Bugün çok güzel köpeklerin olduğu bir çiftlikteyiz. Şimdi hepsini teker teker sizlere tanıtacağım. Dişiler, erkekler, soylar, fizikler hepsi harika. Şu anda gösteriyorum yavaş yavaş. Evet Aytuğ Bey merhaba.
Merhaba Yener'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi abi. Teşekkür ederim bu arada kabul ettin. Böyle bir çünkü hani bunların hastası çok büyük köpeklerin, çoban köpeklerinin.
Ne demek, ne demek, ne demek. Her zaman.
Senin de köpeklerin güzel. Bayağıdır da uğraşıyorsun, emek veriyorsun. O yüzden daha önce yani sosyal medyada tanıştık ama yüz yüze hem video imkanı oldu.
Evet, yıllardır. Evet, evet, telefonlaşıyorduk.
Köpeklerin de çok güzel. Ben mikrofonu sana vereyim abi.
Tamam.
Şöyle tanıtalım köpeklerini. Sen bahset biraz. Mesela burada çok güzel bir köpek var. Ee, bu köpek değerlinin oğluydu değil mi?
Evet, buradaki baba değerli, annesi de Mercedes'in kızı. Fatih kardeşimle beraber e, bunlardan yavru aldık. Annesi seksen sekiz santim, böyle seksen kilo civarlarında, çok güzel, nadir bir dişiydi. Mercedes'in öz kızıydı. Değer.
Çok sallı bir köpek değil mi?
Tabii, tabii.
Göstereyim size arkadaşlar.
Şş.
Köpek gemi gibi.
Yani şu an tamam belli etmiyor ama bir videonun ilerleyen saatlerinde anlayacaksınız. Çok aşırı sallı, nadir bir köpek.
Belli etsin abi o zaman. Bir çıkartalım değil mi?
Çıkartalım. Bir e, Burak, tasmayı takar mısın be?
Ya ciddi sağlıklı bir köpek. Abi şu an şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
İstanbul'un en sağlıklı köpeği bu galiba.
Tabii. Ya İstanbul'un değil herhalde, biz kendi aramızda konuşmamıza göre Türkiye'deki en sağlıklı köpeklerden biri. Dişiyi içeri atalım, ortalık karışmasın.
Aman aman bir
Yavru dişi, bu da sekiz aylık bir dişimiz. Ali Tuna e, arkadaşımızın, abimin bana hediye ettiği bir dişi, sekiz aylık.
Maşallah abi bu da bayağı boylu.
Bu tabii dışarıda biraz farklıdır. İstersen biraz şöyle bir...
Bunun adı neydi abi? Değerli mi?
Bunu tabii namını taşısın dedik, değerli dedik buna. Taşıdığına da inanıyoruz.
Kaç santimdi abi bu köpek boy olarak?
Bu net seksen dokuz santim. Yani bastıra bastıra güzel ölçülerle seksen dokuz santim ama pek belli etmez. Kilosu yani şu an mesela çok zayıf, kağıt gibi gözüktüğü kilosu doksan iki kilo.
Vay be maşallah.
Tabii yüz kiloyla e, böyle fit duracak bir köpek.
Abi çok güzel. Basarlarına özellikle çok güzel dikkat etmişsin abi. Arkadaşlar şöyle ben çekeyim. Arka yapısı çok düzgün.
Basarları, evet, basarları yener. Basarlarına çok dikkat etmemiz gerekiyordu zaten. Babası büyük, annesi büyük. E, çok dikkat ettik. Özel kalsiyumunu, balık yağını, kalinasını ve bütün vitaminlerini içeren e, haplarla beraber yaklaşık sekiz dokuz ay e, çok dikkat ettim ve sonucuna ulaştım. Gördüğün gibi böyle e, golden gibi basarları var.
Arkadaşlar az önce ben bunun yanına gittim. Kafası, sırtı çok güzel. Yani böyle çok sıkı bir köpek.
Maşallah.
Oğlum.
İçer, içeride de bir köpek var. Şöyle bir karşı karşıya getirelim aslında.
Evet. Şöyle getirelim.
Ee, Alim istersen tasmayı tak içeri sokalım mı?
İçeri, içeri sokalım. Dermanın tasmasını tak.
Bu arada sen Derman'ı tanıtabilirsin Aytu abi.
Çıkmasın.
Aman dikkat edelim.
Derman da Aliço'yu biliyorsunuzdur. Aliço'nun yuva kardeşi vardı.
Evet. Hı hı.
Onun oğlu. Basarları falan çok düzgün.
Oo, döşümüş çok harika bir köpek.
Döşü möşü çok kalın. Bu da çok hareketli bir köpektir. Yani kafası...
Aklı da dişi de değil mi? Burada bir kızanda dişi var.
Burada da evet kızanda güzel bir dişimiz var. Onu da e, biraz sonra çıkartalım, gösterelim. Bu da Oktay abideki Efe'nin aynı anne aynı baba kardeşi.
Ay maşallah.
Son dişi diyoruz çünkü son gerçekten bir dişi.
Çok kemikli ya.
Çok kemikli erkek boyutlarında bir dişidir. Biraz sonra onu da gösterelim. Alim iç, dibe kadar götür de bir aksilik çıkmasın çünkü ağır köpekler.
Tabii bunlar ağır sıkıntı.
İstersen yardım için birisini çağırayım yanına.
Aa.
Mehmet bir gelir misin?
Aman iki kişi tutalım da.
Mehmet yardım edelim de aksilik çıkmasın. Güzel bir görüntü alalım derken çünkü onu bir kişi zor zapt ediyor.
Arkalı. Aman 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 dikkat edin.
Beraber ikiniz, ikiniz beraber arkaya doğru çekin. Çek arkaya doğru.
Tasma çıkmasın.
Dur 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 yavaş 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 yavaş.
Bir dakika. Aman aman. Tasmayı biraz sıkı bağlarsan tasma.
Eline istersen bir mama al.
Bir kapıyı kapatır mısın?
Dur ben kapıyı kapatayım.
Çok da inatçıdır böyle Yener.
Zaten başka bir yere bakmıyor ki.
<laughs> Aynen. Çok da <laughs> inatçıdır.
Hep dişiye bakıyor. Sadece inatçı değil, biraz da çapkın herhalde Aytu.
Evet, evet, evet. Hadi oğlum, hadi oğlum geç bu tarafa.
Yok yok gitmiyor ya. Aklı orada hep.
Dişiyi biraz götürürsen sen Harun ben...
Dişiyle beraber içeri sokalım, hem de dişiyi görmüş olalım.
Olur olur.
Hem de dişiyi görmüş olalım.
Aa, evet arkadaşlar hem dişiyi sokacağız şimdi içeri. Oo heyecanlandım ha.
Evet, dişi.
Birazdan hem dişiyi sokacağız hem de bunu da sokacağız değil mi?
Evet, bunu da sokacağız.
Oo, şu anda üç köpek birden içeride olacak. Bakalım ne, ne tepki verecekler.
Şans eseri.
Şöyle biz de içeri girelim.
Şans eseri.
Biz de, hem görüntü de daha güzel burada.
Evet.
Teller de yok.
Evet.
Şimdi mesafeyi bir ayarlayalım.
Şans.
Ondan sonra da değerliyi içeriye alalım.
Aynen. Ee, Harun.
Şöyle biraz daha köşeye alalım Derman'ı.
E, köpeğin öbür tarafına geç, köpek gözüksün.
Evet.
Gel.
Şöyle Derman'ı biraz daha köşeye alalım abi.
Kızım.
Ey maşallah arkadaşlar, görüyorsunuz dişiyi. Dişi çok düzgün ya maşallah.
Dişi çok güzel. Bunu e, mümkün olduğu kadar zayıflatmaya çalışıyoruz. Çok iştahlı. Kilo almaya çok meyilli ama benim çok beğendiğim bir dişi.
Kızan bir dişi.
Böyle evet, kızanda şu an.
Ya dişi böyle kemikli düzgün olunca çok da güzel çıkıyor. Bak kaldır bakayım kafasını.
Evet.
Ha. Arkadaşlar. Ay maşallah.
Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Bu da rahat durmaz.
Evet bu da değerlinin oğlu.
Bu da evet.
Tabi bu da e, eşleşmek istiyor. Bu da eşleşmek istiyor. Oo, yakından Derman daha büyükmüş hakikaten ha.
Derman büyük. Ben Derman seksen yedi seksen sekiz santim bir köpek.
Bu da
Buradaki e, alçak göstermemizin sebebi o.
ha. Şöyle bir e, bakalım hani dişi için nasıl savaşa giriyorlar.
Biraz getirin. İki kişi getirin.
Burak Bey iyi tutalım yalnız ha.
Dermanı tek başına tutamazsınız.
Aman der, Derman'ı.
Harun gel yanıma ne olur ne olur.
Dermanı tek kişi tutamazsınız. Dikkat edin.
Aman abi.
Yavaş yavaş getirin.
Bak tutamazsınız.
Aman aman aman. Ortalık karışmasın. Şöyle bir poz alayım da ben.
Aynen.
Şey istersen. Genel istersen bu taraftan çık birazdan.
Öyle mi? Evet abi o tarafa geçelim.
Öyle geçelim, gel.
Aman aman aman. Acayip poz veriyor ya. Ama neye bakıyor bu? Dişiye mi bakıyor şu anda?
Dermana şey, değerliye bakıyor.
Değerliye mi bakıyor?
İstersen biraz yaklaştır.
Biraz yaklaştır bakayım. Bir poz yakalayayım sizden. Hay değerli.
Gel bakayım.
Evet arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Biraz götür bakayım biraz daha. Arkadaşlar şu anda
Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim.
Derman acayip poz veriyor ya.
Derman biraz değişik bir köpek Yener. Bu farkındaysan zapt olmuyor yani.
Abi. Can canavar var.
Sesi kesildi köpeğin yani.
Ha.
İpi bıraksalar iple tutamazdı.
Canavar gibi. Şöyle bir poz alayım şöyle geriden.
Bir iple tutmaya çalış.
Burak az bir şey daha yapsana. Az daha. iki kişi de tutun.
Evet.
Heh, az daha.
Burak gir.
Burak az, az bir şey daha. Çok az daha. Aman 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 aman. Aman aman yeter mi?
Aman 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 aman.
Tamam. Şey değerlinin sesi çok kalın ha.
Yani.
Acayip kalın bir sesi var. Çok ciğerden. Bu tam canavar ya.
Döşü görüyor musun?
Ha, ha şey oldu.
Elimi kaptırıyordun ama.
Yok, o sıyırsan yapar köpekler.
Ama bir şey olmadı değil mi?
O taraftan al istersen. Derman! Derman rahat dur Derman.
Ne ya maşallah ya.
Buradan çok güzel çıkıyor Yener.
Ya az önce de çok güzel çıktı da sıkı köpekmiş bayağı ha.
Yener buradan çok güzel bir poz yakalayabilirsin.
Şu an heykel gibi abi.
Gel Yener.
Yok çok hızlıymış ya. Şey gibi. Aman aman aman.
Demiştim sana tek kişi tutamazsın diye, değil mi?
Tutulmaz zaten. Tutamazdı o tek başına.
Aynen.
Bence koy. Onunla işimiz bitti. Bu köpek çünkü daha şey yani. O tabii biraz daha genç buna göre.
Genç tabii tabii, aralarında bayağı bir fark var.
Bu daha oturmuş bir köpek.
Bu eke köpek, o hala biraz daha şey.
Ha. Abi bu köpek gerçekten makine gibi de ha.
Bu evet makine gibi bir köpek.
Bu zayıf hali bir de değil mi?
Şu an zayıf, egzaması var. Ee, bu da kilo aldığı zaman doksan beş doksan altılarda bir kilo ama benim tutar onu, tutar onu tutar.
Aman aman aman. Aman aman ona da saldıracak ha.
Yavru şu an sinirli. Yavru falan dinlemez.
Bu yavru da şeyden gelmiş.
İstersen dişiyi sal, o yavruyu çıkart. Dişiyle bir oynaşsınlar.
Dişi de tutar onu ha.
Dur, dişi de tutar şu an.
Şu an
Bu da bebek. Tutar onu, tutar, tutar onu, tutar.
tut tut.
Yavru dinlemez.
Bırak bırak yavruyu al. Yavruyu al, yavruyu al.
Onu yavruyu al.
Yoksa o şey kim vurduya gidecek.
A- araya kaynamasın. Bu böyle gerçekten rahatsız bir köpek.
Abi çok güzel eşleşme. İnşallah güzel yavrularını da alırsın.
İnşallah.
Yani ya bu köpek hiç mi bozmuyor kendini be?
Bozmaz. Bu böyle hep böyle kafa dik.
Çok güzel. Aynen ya, heykel gibi köpek.
Ve şu an çok zayıf farkındaysan.
Ama kemik var.
Döş, kemik. Çok güzelmiş abi.
Kafa da biraz kırık gibi sanki Yener, değil mi? Biraz önce <laughs>
Bir, biraz daha fazla kırık abi. Ya, yavruyu ısırıyordu ya.
Aynen. Yok.
Dişi yavruyu ısırabiliyorsa demek ki ar- arıza abi.
Evet. Aynen.
Ay maşallah. Çok güzel poz yakaladık. Diğer köpeklere geçebiliriz abi.
Aynen. Geçelim.
Yani köpeklerin maşallahı var inşallah. Videoyu izleyen herkes maşallah derse sevinirim. Çünkü köpekler gerçekten üst kalite köpekler.
Evet arkadaşlar.